Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Gaziantep Galatasaray maçını anlatacağız. Gaziantep Galatasaray maçını anlatacağız ama bunun öncesinde şunu da söyleyebiliriz ki artık şampiyonluğumuzu garantiledik. Şu an 3 maçı da kaybetsek, bu 3 maçtan da puan kaybı yaşasak rakibimize 1 puan farkla şampiyon olabiliyoruz. Ve bu yüzden maçı kazanmamızın veya kaybetmemizin hiçbir önemi yok ama biz tabii ki de kupa finalini hazırlayacağız takımı. Şu an az takım oynuyor. Az takımı bozmadım. Şu an İstanbul Başakşehir maçına yedeklerle çıkacağız. Ve şimdi de maç başlıyor. Ve Sadio Mane'nin ilk dakikada şutu geliyor ve top ağlara gitti. Sadio Mane daha Bismillah diyor. Bismillah çektikten sonra asist Robertson'dan geliyor. Gol Sadio Mane. Mane golünü attı. Deplasmanda bizi 1-0 öne geçiriyor. Gaziantep Spor Kulübü, yani Gazişehir Kulübü diyelim, Gaziantep demeyelim. Mane harika bir şekilde topu kazandı. Romelu Lukaku, Romelu Lukaku. Gaziantep yazmış buraya OSM ama aslında gerçeği Gazişehir ve Gazişehir yazmaları bence daha iyi olabilirdi. Silva harika bir şekilde topu kazanıyor ve Bowen için şut şansı. Bowen geliyor ve Bowen. Bowen da kalemizi yok oluyor ve direğin dibinden dışarı giden bir top. Arturo Vidal harika bir şekilde topu kazandı. Romelu Lukaku için şut şansı. Romelu Lukaku, Romelu Lukaku. 17. dakikada Romelu Lukaku inanılır gibi değil, direkten döndü top. Castrovilli müthiş bir oyun oynuyor. Papu Gomez gole doğru gitti. Papu Gomez, Papu Gomez. 21. dakikada Papu Gomez harika işler çıkarttı. Papu Gomez ama bizim de kalecimiz bu pozisyonu kurtardı. Ake topu içeri yolladı. Mane gelişine voley vuracak gibi. Sadio Mane! Bugün voleleriyle sahneye çıkan Mane ilk dakikada, 3. dakikada attığı golün belki de aynısını atıyor. 28. dakikada Ake'nin ortasından gelen topu direktman vuruyor ve yarım voleyle mükemmel ve harika bir gol atıyor ve deplasmanda bizi 2-0 öne geçiriyor Gaziantep karşısında. Koulibaly kusursuz bir orta açtı. Sadio Mane sadece topa yükselmesi lazım. Sadio Mane! Ayakla da atarım, kafayla da atarım diyor. Sadio Mane bugün gününde diyoruz. Sadio Mane hat-trick'ini yapıyor. Asker selamını da çakıyor Gaziantep'te. Kendi evinde 3-0 yenik duruma düştü. Sadece 3-0 yenik duruma düştü ve dakika 32. Dakika 32 ama maçta 3 gol var. Ve bu 3 golün sahibi de Sadio Mane. Ve maçın ilk yarısının sonucu Gaziantep 0, Galatasaray 3.
Maçın ikinci yarısındayız. Maçın ikinci yarısında şu an Gaziantep Galatasaray maçının devamı olacak. İkinci yarıya tekrardan geçtik. Castrovilli şık bir çalım ile topu ileri yolladı. Ocampos şutunu çekti. Ocampos geldi. Ocampos, Ocampos. Ocampos'un 47. dakikadaki şutu. Ocampos 51. dakika, 53. dakikaya geldik. Papu Gomez topu buldu ve önünde yapıştırıyor. Papu Gomez. Papu Gomez kalemizi yokladı ama kalecimizden inanılmaz bir kurtarış geldi. Papu Gomez burada üzülüyor. Robertson herkes tarafından ıskalanan mükemmel bir orta yaptı ve Dest, Amerikan genç oyuncu rövaşataya kalktı. Dest ve top ağlarda. Dest'in golü geliyor ve ligdeki belki de derken VAR'a gidecek hakem. Protestolar başladı ve Gaziantep şu an ne yapacak buradan ve bu golü onayladı. Golü onayladı. El yok diyor, müdahale yok diyor. Herhalde bir faul neticesi verecekti ama Dest rövaşatadan golünü atıyor ve Galatasaray'da ilk golünü atıyor. Önceden bir golü vardı ama Çaykur Rizespor maçında, Ankara Gücü'nde bir golü vardı sanki. Artık Ankara Gücü'nden mi almıştık, Rize'den mi almıştık bilmiyorum ama Dest burada ikinci golünü atıyor ve rövaşatayla atıyor ve burada da iyi işler çıkartıyor. Ocampos geldi. Ocampos'un şutu. 59. dakikada Ocampos harika işler çıkarttı ama bizim kalecimiz güzel işler çıkartmaya devam ediyor. Ocampos çok uzaklardan şansını denedi 61. dakikada. Ocampos ne yazık ki direğin yanından geçiyor bu top. Sadio Mane harika bir şekilde topu kazanıyor. Di Maria ile buluşturdu. Di Maria, Di Maria 63'te Di Maria kaleyi yokladı. İyi denemeydi ama top iyi dönmedi içeri doğru. Koulibaly tarafından yapılan orta biraz fazla açılıyor. Di Maria herkesi şaşırttı. Rövaşataya kalktı. Di Maria! Bugün Gaziantep'in kalecisi iki tane rövaşata golü yiyor ve bu da yılın golü seçilebilecek bir gol oluyor. Di Maria geliyor. Sadio Mane de 3 gol attı bugün. Dördüncü golümüz Dest sağ bekimizden geldi ve 5. golümüz de Di Maria. Bugün de Koulibaly'yi de iyi bir şekilde hatırlamamız lazım. Koulibaly'nin de bugün asistlerini gerçekten güzel bir asist yaptı. İki tane asisti var şu an. Kian harika bir şekilde topu kazanıyor. Silva ile buluşturdu. Silva ve top ağlarımıza gitti. Top ağlarımıza gitti ve bu golü her zaman göremezsiniz diyor ve hakem VAR'a gidecek. Maçta iki defa VAR'a gitti hakem ve gol iptal. Rakibini ittiği için gol iptal oluyor ve Silva bu duruma sinirleniyor. Brezilyalı oyuncu golü iptal oluyor ve 72. dakikada bir pozisyon geldi. 68'de VAR'dan golü iptal edildi Gaziantep'in ve taraftarlar da buna çok kızmış olmalıdır diye düşünüyorum.
Ve çıkan oyuncu Luka Modric, yerine giren Niguez ve Silva da yerini Fransa oyuncusuna bırakacak. Arturo Vidal her maç olduğu gibi bu maçta da sarı kart diyor. Koulibaly çıkıyor ve yerine Delight kalan zamanlarda neler gösterecek acaba diye bakıyoruz. Bir şey göstermez bence. Marco Moncoso gibi bir oyuncu mükemmel bir free kick noktasında ve Gaziantep'in en değerli oyuncularından birisi bu pozisyondan yararlanamadı. Kaleci onu engelledi. Marco Moncoso orta sahada iyi bir oyuncu. Defansa iletişim hatası. Robertson boşta kaldı ve kaleye vuracak. Robertson geldi. Robertson. 90. dakikada Robertson vuruyor ama uzaya vurdu topu. Resmen uzaya vurdu. Evet. Ve maçın son düdüğü geldi. Gaziantep kendi evinde Galatasaray'a 1-0 yeniliyor ve Galatasaray'da güzel bir galibiyet alıyor ve bu güzel bir galibiyeti de taraftarlarına armağan ediyor. Şimdi bakalım istatistiklere, yani çok da anlatmaya gerek yok zaten, istatistikler belli. Şut bazına baktığımızda iyi şutlar çekmiş Gaziantep ama kaleci bence şüphesiz bu maçın adamı. Mane de maçın adamı olabilir ama Stoşka'ya 7 vermiş. Robertson'a 9, Koulibaly'e 9, AK'ye 9, Deste 9. Bugün defans harika oynamış. Bugün hatta takım harika oynamış. Di Maria ve Mane de 9-9, Lukaku da 9, 3 oyuncu 9, 4, 5, 6, 7 belki de uzun süreden beri böyle bir yetenekli oyun oynamıyordu takım. Ama çok iyi bir güzel bir ortamla bu maçı almayı da bilmişiz. Şimdi maçın istatistiklerinden diyoruz, ne istatistiği? Şimdi sonuçlara gideceğiz. Sonuçlarda neler var bakalım. Sonuçlara baktığımızda Çaykur Rizespor için şunu söyleyebiliriz. Denizlispor'u 3-1 yenmiş. Erzurumspor Gençler Birliği'ni 3-0 yenmiş. Antalyaspor Yeni Malatyaspor maçında Yeni Malatyaspor deplasmanda 5-0 yenmiş. Fatih Karagümrük Göztepe'ye 6 tane atmış ve Alanyaspor Sivasspor maçı çok önemliydi. O da dedi ki benim dedi ikinci ligde gözüm yok dedi. İkinci lig gözüm yok ama şu kupayı almak istiyorum. 46. hafta bu kupanın sahibi ben olmak istiyorum dedi. Ama ben de diyorum ki iyi olan kazansın diyoruz. İnşallah hak eden kazanır. Bu kadar emek sarf ettik. Lig kupasını da aldık. Bu kupayı da kaptırmamak için elimizden gelen her şeyi yapacağız. O da tabii ki de elinden gelen her şeyi yapacak ve burada iyi olan kazanacak. İyi olan takım, iyi taktik ayarlayan takım bu maçtan galip ayrılabilecek ve Alanyaspor Sivasspor maçında da Sivasspor 2-1 kazanıyor böylelikle. Fenerbahçe Kasımpaşa maçında Fenerbahçe'nin 3-0'lık üstünlüğüyle biten bir maç oluyor. Hatayspor Konyaspor'u 3-0 yeniliyor ve Konyaspor'da zaten küme düşmemeye oynayan rakiplerdendi ve o da üst puanları çıktı Hatayspor.
Puan alamadı ve Trabzonspor'da Kayseri 2-0 yendi ve Başakşehir'de Ankara Gücü'nü bu hafta 1-0 ile geçiyor. Ve şimdiki güncel lig tablolarına baktığımızda Galatasaray 100 puanla lider ve birinci sırada şampiyon takım diyebiliriz artık. Fatih Karagümrük de 90 puanla ikinci sırada, Şampiyonlar Ligi'ne gitmeye hak kazanmış takımlarından biri olabilir mi acaba diye bakıyorum. 2 hafta daha var ve hala daha Sivasspor'un ihtimali var mı? Yok. İhtimali yok çünkü bir hafta daha maç oynayacak. Puanını en fazla 92'ye çıkartabilir ki Fatih Karagümrük eğer ki bu maç kazanırsa, şimdi kimle oynuyor Fatih Karagümrük? 45. haftada Fatih Karagümrük Antalyaspor'la oynuyor. Eğer Antalya maçını kazanırsa ikinciliği garantilemiş olacak. Ve ardından 4. sırada, evet, Sivasspor'da 89 puanla 3. sırada ve ardından İstanbul Başakşehir'de 84 puanla 4. sırada ve ligden ve ikincilikten de kopmuş bir durumda olduğunu söyleyebiliriz. Beşiktaş'ta 81 puanla 5. sırada yer alıyor. Yeni Malatyaspor'da 78 puanla 6. sırada yer alıyor. Fenerbahçe 78 puanla 7. sırada. Çaykur Rizespor 73 puanla 8. sırada. Alanyaspor 70 puanla 9. sırada ve Alanyaspor'un önüne geçiyor Çaykur Rizespor. Bu da ilginç bir durum oluyor. Alanyaspor bayağı bir gerileme dönemi yaşıyor şu an ve Ankara Gücü de 61 puanla kalıyor. Mağlup oluyor Trabzonspor'a. Trabzonspor'da 50 puanla 11. sırada yerini garantiliyor ve Gaziantep'in önüne geçiyor. Gaziantep'te 50 puanda yer alıyor. 50 puanla 12. sırada yer alıyor. Antalyaspor'da 45 puanla 13. sırada. Konyaspor'da 34 puanla 14. sırada. Göztepe 32 puanla 15. sırada. Denizlispor 28 puanla 16. sırada. Kayserispor 25 puanla 17. sırada. Hatayspor 25 puanla 18. sırada. Erzurumspor 21 puanla 19. sırada. Gençler Birliği 19 puanla 20. sırada. Kasımpaşa 15 puanla 21. sırada ve Erzurumspor'un çıkma ihtimali şu an gözüküyor aslında. İki maçını alırsa çıkabilir. Kümeden çıkabilir. Yani bu kadar net çıkabilir ama evet, Alanyaspor bence alır. Bot ama yine bakalım. Evet, Başakşehir maçları var. Erzurumspor'da büyük ihtimalle düştü. Düşecek. Kadro değerlerine baktığımızda şu an istediğimiz kadro değerinde aslında değiliz. Çok da kadroyu uzun süreden beri bakmıyordum. Biraz daha geliştirebilirdik aslında ama yapacak bir şeyimiz yok.
Bu yüzden elimizden geldiğince iyi işler yapmaya çalışacağız. Ve son 5 maçımızda da mağlubiyet ve beraberliğimiz bulunuyor. Onların da beraberliği bulunuyor. İstanbul Başakşehir takımının İstanbul Başakşehir Beşiktaş'ta beraber kaldığını da söylemiştik. Ve burada baktığımızda nereye baktığımızda ya? Ne yapacaktık? Başakşehir'e mi bakacaktık? Unuttum. Başakşehir 84 puanı kaldı. Gol bazına mı bakacaktık? Ne yapacaktık ya? Unuttum. Ne yapacağımı unuttum. Gerçi evet, şuradan bir istatistiklerimize bakalım. Uzun süre, uzun bir serüven oldu bizim için. Ve bu ligde 116 tane gol atmışız. 24 tane gol yemişiz. 58 tane sarı kart yemişiz ve 3 tane de kırmızı kart yemişiz. Ligin ortalamasına baktığımızda evet, Yeni Malatyaspor'u saydık. Yeni Malatyaspor'u saydık. Yeni Malatyaspor bizden daha üstünce sarı kart yemiş. Kayseri'yi de saydık. Kayseri ligin en çok sarı kart yiyen takımlarından 3. sıradayız. En çok hırçınlık yapan takımlardan biriyiz. Hırçınlık yapmamızın sebebi de şampiyonluğa oynamamızdı ve şampiyonluğa da oynadık. Ve en fazla kırmızı kart yiyen Fatih Karagümrük 3 kırmızı yemiş ve Yeni Malatya'da 3 kırmızı yemiş. Gerçekten onlar da çok bayağı bir agresif oynamış. Alanyaspor ve Başakşehir hiç kırmızı yememiş. İlginç. Herkes 3 tane, evet, aşağı yukarı ortalama 3 taneymiş. Of, Kayseri 7 yemiş. Göztepe 5 yemiş. Bayağı bir ciddi farklar da var. Erzurum 4 yemiş. Yani açıkçası burada agresiflik biraz olduğu için maçlarda da sarı kartlı oyuncular çok oluyor. Ve kart sınırında oyuncumuz varmış şu an. Çünkü çok önemli bir oyunda olacağız. Sivasspor karşılaşması gibi önemli bir oyun olacak. Arturo Vidal cezasını bu maç çekecek. Modric kart sınırında, onu oynatmayacağız. Pjanic bu maç oynayacak. Kante, Valverde, Niguez onlar da kart gören oyuncular ve Ake bugün oynamayacak zaten, formu düzeyinde de oynayamaz. Ake'nin de şu an kart sınırında olduğunu görebiliyoruz ve Alexander Arnold o da kart sınırında ve bu yüzden bu maçta Dest'i oynatacağız. Ve kalede Neuer'de görüyorsunuz sarı kart demiş. Stoichkov da yemiş. Kalede büyük ihtimalle Neuer olacak ve bu maçta yine de kalemizi Stoichkov koruyacak. Ve buradaki bazı formsuz oyuncuları da geliştirmiş olacağız. Ve Sadio Mane'nin de bugün sansasyonellik yaptığını görmüş olabilirsiniz. Yani sansasyonel bir oyun ortaya koydu ve 12 gol, 5 asist, 8 golü varken 4, 9 golü varken 3 gol attı, hat-trick yaptı ve burada da güzel bir sonuç aldırdı bize. Koulibaly'e baktığımızda 16 maçında 5 asisti var. Robertson'ın da 6 maçın 5 maçında 6 asisti. Bayağı oyuncularımızın istatistikleri iyi, güzel. İstanbul Başakşehir gizli antrenman yapmış ama ne yaparsa yapsın biz sonucunda istediğimizi aldık. İstediğimizi kazandık. Şunu da söyleyebilirim. Artık Şampiyonlar Ligi'ne gideceğim. Şampiyonlar Ligi'nde kadrom iyi bir şekilde olması lazım. Eğer abi ben sana yardım edeyim ya da ben sana yardım edeyim, ben senden oyuncumu vereyim en düşük fiyata, yani tabii ki de bu normal ligde olabilecek yapmamız gereken bir şey değil. Normal ligde yapmamalıyız zaten. Bu ligde mesela ben hiçbir şekilde yapmadım. Hiç kimseden de oyuncu almadım. Sadece destek amacıyla Şampiyonlar Ligi'nde daha iyi bir kadroyla gitmek eğer istiyorsak, eğer mesela Sivasspor gidebilecek bir kapasitede şu an. Eğer gidemezse Sivasspor bana yardım edebilir mi bilemem. Mesela bir Neymar'ını satabilir mi bana? Neymar'ını eğer tabii ki o da izin verirse 25,8. O da gönlü razı olursa, yani sonucunda oyuncu lazım bize. Oyuncu lazım. Oyuncularımızı alıp Şampiyonlar Ligi'ne daha iyi gidersek bizim için daha iyi olur. Ve burada da İstanbul Başakşehir'in kadrosuna baktım. Başakşehir'in kadrosu da bayağı bir iyi. Mesela Barella olabilir, Savic olabilir, Ravil Tagir olabilir. Yok, Ravil Tagir olmaz. Alisson olabilir. Alisson'a belki çok ihtiyacımız yok ama orta sahaya Barella gibi bir oyuncumuz olursa bizim için iyi olur. Yani eğer kadronuz iyi ise Şampiyonlar Ligi'nde de bizim iyi bir şekilde mücadele etmemizi istiyorsanız bazı oyuncularınızı bize sezon sonunda satabilirsiniz. Yani artık sezon sonundayız zaten. Benim belki de istediğim oyuncular vardır. Veya teklif edebilirsiniz oyuncuları, şunu şunu alabilirsin diyebilirsiniz. Bakalım Beşiktaş'ın kadrosuna. Ben de kadroları merak ettim. Bir göz gezdirdim ama gerçekten de güzel kadrolar kurmuşsunuz. Evet, bugünlük videomuz bu kadardı. Buraya kadar izlediyseniz hepinize çok çok teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Yeni videolarla görüşeceğiz. Bugün biraz OSM videosu geç gelmiş olabilir. Teknik bir arızadan dolayı diyorum ve videoyu bitiriyorum.